Terzi atölyesine giren biri büyük ihtimalle hangisine rastlamaz? A. Mezura, B. Kabadora, C. Masat.
Mezura'nın olduğunu düşünüyorum ben Pelin Hanım. Ee, sanırım bu mezura hani ee, belden ölçü alınan bir alet olduğunu düşünüyorum mezuranın. Kavadora veya masat hangisine rastlanmaz? Masat mı, Kavadora mı?
Hı.
İkisi ha- hakkında da bilgim yok benim. Sadece mezurayı biliyorum. Ee, Kavadora, Masat. Şimdi ben e, Pelin Hanım, Joker hakkımı üçüncü soruya saklamak istiyorum. on beş binin üçüncü sorusuna saklamak istiyorum. O yüzden e, burada B veya C diyeceğim.
Yani risk alacaksınız, birini seçeceksiniz, öyle mi?
Evet. Evet.
Şansınız yaver gider mi? Genelde.
Ee, aslında ben çok şanslı bir insanım.
Ha, ne güzel.
Ama e, burada e, nasıl olacak bilmiyorum.
Peki.
Ben C Masat diyorum Pelin Hanım.
Şansınıza güvenerek içinizden C geliyor, öyle mi?
Evet Pelin Hanım.
Pekala, C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım. Risk aldınız, hiç bilmeden cevap verdiniz. Hadi bakalım.